Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kuruluş Osman dizisinin 31. bölüm fragmanı yayınlandı. Dizinin fragmanını sizlere direkt olarak sunabilmesek de diziden yani fragmandan olan fotoları sizler için bir araya topladık. Kuruluş Osman dizisi haftanın çarşamba günleri ATV ekranlarında yayınlanıyor. Başrollerini Burak Özçivit paylaşıyor. Burak Özçivit dizide Osman Bey'i canlandırıyor. Ve diğer çok ünlü oyuncular da Kuruluş Osman dizisinde performanslarını sergiliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.